Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vel akibetu lil muttaqin ve la udvane illa alel zalimin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entel cevvadul kerim. Vehdini ve vehhikna ilel hakki ve ila tariqil müstakim bi bereketil Kur'anil azim. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibu kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ehlul ukdeden min lisani yefkahu kavli ve üfevvidu emri ilallah. İnnallâhe semi'un bil ibad. Fekâle Allahu Teala fi muhkemi kitâbihil kerim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve'bud rabbeke hattâ ye'tiyekel yakîn. Sadakallahul azim. Fekâle Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem su'ile eyyül emâlu ehabbu li'allah kâle edvemehu ve in kalle. Sadaka Resulullah ve neteka Habibullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Bizleri yoktan var eden, varlığı ile haberdar eden, bizi İslam ile, iman ile, Kur'an ile Müslüman olarak şereflendiren Yüce Rabbimize hamdolsun. Alemlere rahmet olarak gönderilen Hatemül Enbiya Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e, onun ehline, ehli beytine, sahabe-i kiram efendilerimize de salat ve selam olsun. Hamdolsun, şükür olsun Rabbimize ki iki bayramı bir arada yaşıyoruz. Rabbim bize öyle bir fırsat verdi ki hem Ramazan bayramı hem de Müslümanların haftalık bayramı olan Cuma günü, iki bayram bir arada Rabbim bize böyle bir fırsat, böyle bir imkan verdi. Ondan dolayı da hamd ediyoruz. Ondan dolayı da değerli Müslümanlar şükrediyoruz. Değerli kardeşlerim, evveli rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennem azabından kurtuluş olan mübarek Ramazan-ı Şerif'i ne yaptık? Geride bıraktık. Oruç ile bedenlerimiz, oruç ile nefislerimizi terbiye altına aldık. Sabrı öğrendik, yardımlaşmayı öğrendik, dayanışmayı öğrendik. Nimetlerin kıymetini, değerini öğrendik. İnsanların, aç ve susuz kalan insanların halini oruç tutarak biz öğrendik. Bir bardak suyun ne kadar kıymetli olduğunu, bir parça kuru ekmeğin ne kadar değerli olduğunu oruç ibadeti bize öğretti. Oruç ibadeti bize bu değerleri kazandırdı. Ve bizler Ramazan-ı Şerif'i geride bıraktık ama çok güzel şeyler öğrendik. Bir okul gibi, bir mektep gibi, bir medrese gibi Ramazan ayı bize bir şeyler öğretti, bizi belirli bir seviyeye yükseltti. Ramazan-ı Şerif bitti, bu kazanımlarımız bitmemesi lazımdır. Bu kazanımlarımızı ne yapmamız lazım? Devam ettirmemiz lazımdır. Oruç bitti, namaz bitsin. Oruç bitti, bir daha oruç tutmayalım. Oruç bitti, Kur'an bir daha okumayalım. Oruç bitti, bir daha yardımlaşma, zekat, sadaka yapmayalım. Bir daha Ramazan ayını bekleyelim eğer diyor isek çok yanılırız, hataya düşmüş oluruz. Belirli bir adet edindik, güzel hasletler edindik, güzel ibadetler kazandık. Bunu devam ettirmek bizim elimizdedir. Bunu kesinlikle ne yapmamız lazım? Devam ettirmemiz lazım. Oruçla günahlardan arındık değil mi? Oruç bize bir kalkan oldu. Hatadan, haramdan, her türlü kötülükten bizi arındırdı. Ne yapmamız lazım? Devam ettirmemiz lazım. Bu adetimizi, bu ahlakımızı, bu güzel terbiyemizi on iki aya yaymamız lazımdır. Çünkü bunlar güzel ibadetler idi, bunlar güzel adetler idi. Peki Ne kazandırdı bize oruç? Yani biz bir ay ne kazandık? Birincisi ibadette devamlılığı kazandık. İbadet kazandık birincisi. Hem oruç kendi başına, başlı başına bir ibadet, hem de yaptığımız namaz ibadetlerimiz, kıldığımız namaz ibadetlerimiz, beş vakit namazımız, teravih namazımız bize kazandırdığı orucun en önemli ibadeti idi. Onun için Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ buyuruyor değil mi? Bizim zaten yaratılış gayemiz, yaratılış amacımız da budur. İnsan maddi ve manevi iki şeyden oluşur. Maddiyatımız topraktandır. Allah-u Teala topraktan yarattı. Maddi olarak, fiziki olarak bizim de toprağın yetiştirdiği şeylere ihtiyacımız var. Yiyeceklere, içeceklere, meyvelere, sebzelere, hepsine bizim ihtiyacımız var. Bu bizim maddi e, temsiliyetimizi, maddi bedenimizi, fiziğimizi doyumu için, yaşam için gerekli olan şeylerdir. Bir de bizim manevi yönümüz var. Ruhumuz var. Ruhumuzun teskin olması, kalbimizin mutmain olması gerekir ki bunu da neyle dolduruyoruz? İşte ibadetlerle dolduruyoruz. Kullukla dolduruyoruz. Namazla dolduruyoruz. Zekatla dolduruyoruz. Zikirle dolduruyoruz. Allah'ı anmakla dolduruyoruz. Bunu ne yapmamız lazım? Bunu devam ettirmemiz lazım. Ve'bud rabbeke hatta ye'tiyekel yakin buyuruyor Allah-u Teala. Ölüm sana gelinceye kadar Rabbına ibadet et buyuruyor. Yani bir ay oruç tuttum, bir ay namaz kıldım, tamam bitti. Görev bitti değil işte. Ölüm sana gelinceye kadar Rabbına ibadet et buyuruyor Allah-u Teala. Akil balik olan bir insan ölünceye kadar ibadet ile yükümlüdür, sorumludur. İster bu yükümlülüğünü yerine getirsin, isterse getirmesin. Hiçbir zaman bu sorumluluktan, bu yükümlülükten kurtulamaz. Bu bir borçtur. Ödenmemiz gereken Allahu Teala'nın bize yüklemiş olduğu bir sorumluluk, bir borçtur. Onun için ibadetlerde sadece cumayı kılayım yeter, sadece işte bir öğle namazını kılayım yeter, sadece Ramazan ayında beş vakit namazını kılayım yeter. Hayır. Yetmiyor değerli Müslümanlar. Yetseydi Peygamber Efendimiz bunu yapardı. Ne yapıyordu Peygamber Efendimiz?
Beş vakit namaz haricinde gece sabahlara kadar namaz kılardı, ibadet ederdi. Allah'a şükreden kul olması için. İbadetler de bir şükrün göstergesidir, şükrün edasıdır. Şükür sadece elhamdülillah demekle kafi bir şey değildir. Namaz da bir şükürdür. Oruç da bir şükürdür. Yardımlaşma da bir şükürdür. Allah'ın nimetlerine karşı bir şükürdür. Vücudumuzun sağlığına karşı bir şükürdür. Rabbimizin bize vermiş olduğu bütün nimetlere karşı bir şükürdür. Ondan dolayı ibadetlerde devamlılık esastır. Çünkü nasıl ki suya, ekmeğe, yemeğe maddi vücudumuzun ihtiyacı var ise ruhumuzun da kalbimizin de Allah'ı anmaya, ibadet etmeye ihtiyacı vardır. Bir gün iki gün nasıl ki susuz duramazsan, aç duramazsan, ibadetsiz de senin ruhun durmaz. Kalbin de ibadetsiz durmaz. Onu ister, tefekkürü ister, tezekkürü ister, zikri ister, itaat etmeyi ister ki kalp mutmain olsun. Öyle buyurmuyor mu Kur'an-ı Kerim? Kalpler ancak Allah'ı anmakla tatmin olur. Dikkat edin. Dikkat edin. Kalpler ancak Allah'ı anmakla mutmain olur. Bizim kalbimizin temizliği bizim sözle temizlik değildir. Hani her türlü kötülüğü yaparız, kendimizi avuturuz. Benim kalbim temiz. Senin kalbin temiz değil. Kalbin Allah'ı anarsa temiz olur. Kalbin Allah'a itaat ederse temiz olur. Kalbin namazını kılarsa temiz olur. Orucu tutarsa temiz olur. Allahu Teala'nın emirlerini yerine getirirse temiz olur. Allahu Teala'nın yasak etmiş olduğu şeylerden sakınırsa senin kalbin temiz olur. Yoksa bu kalbimin temiz olma sözü şeytanın bizi aldatmasından, bizi kandırmasından başka bir şey değildir değerli Müslümanlar. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifinde şöyle buyuruyor. Su ile eyyül emelü ehabbu li Allah kâle edvemehu ve in kalle. Sahabeler soruyor, sahabeden birisi soruyor, su ile soruldu. Peygamber Efendimiz'e soruldu. Dediler ki ya Resulallah, Allah-u Teala'nın en sevdiği ibadet nedir? Allah-u Teala hangi ibadeti sever? Kul ne yaparsa Allah-u Teala onu sever, ondan hoşnut duyar. Ne buyurdu Peygamberimiz? Kâle buyurdu ki edvemehu ve in kalle. Az da olsa devamlı olandır. Az da olsa devamlı olandır. Devamlı bir ibadeti var mı? Bir alışkanlığı var mı? Namaz ibadeti işte bunun en güzel örneği, göstergesidir. Devamlılık açısından. Beş vakit farzdır. Birini kılsan olur mu? Olmaz. Devamlı bir ibadettir. İşte oruç bize bunu kazandırdı değil mi? Beş vakit camiye gelmeye çalıştık. Teravih namazımızı kıldık, kılmaya çalıştık. Bize güzel bir eğitim verdi. Bize bir alışkanlık kazandırdı. Bu alışkanlıklarımızı ne yapmamız lazım? Sürdürmemiz lazım. Camiye gelmeye çalıştık değil mi? Çoğumuz beş vakiti namazımızı camide geçirmeye çalıştık. Peygamber Efendimizin sünnetine uyduk. Tek başına kılınan namazdansa cemaatte kılınan namaz yirmi yedi derece daha faziletlidir, daha sevaptır buyurdu Peygamber Efendimiz. Camiye buluştuk. Aynı şekilde bunu devam ettirmemiz lazım. Bunu sürdürmemiz lazım. Bakın bir ay boyunca bunu başardık. Demek ki oluyor. Yapabiliriz. Yeter ki bunu isteyelim. Yeter ki buna canı gönülden gayret ederek, azim ederek yapalım. Dedik ki oruç bize sabrı öğretti değil mi? Sabırdır aynı zamanda. Oruç aynı zamanda sabırdır. Nimetlere karşı sabırdır. Yememiz var, içmemiz var ama açız, susuzuz ama yemiyoruz, içmiyoruz. Bekliyoruz. Neyi bekliyoruz? Hoca Efendi'nin Allahu Ekber demesini bekliyoruz. Namaz da aynı şekilde sabırdır. Sabırla namaza devam et buyuruyor Allahu Teala. Sabırla namaza devam et. Ya eyyühellezine âmenû istemi'û bis-sabri ve-salâ innallaha ma'as-sabirin. Ey iman edenler, sabırla namaza devam edin. Allahu Teala sabredenlerle beraberdir. Sabırla, yani iki defa kıldım, yoruldum, her gün mü kılacağım demeyeceğiz değil mi? Beş vakit Allahu Teala bunu bize yazmış, bunu bize farz kılmış. Bunu severek yapmamız lazım. Eğer biz ibadetleri kendimize yük görürsek, eğer biz ibadetleri kendimize bir e, külfet görürsek zaten bir tat alamayız. Bir zevk alamayız onlardan. Onun ehemmiyetine varamayız. İdrakine varamayız. Severek yapacağız. Ramazan geldi, sevineceğiz. Ya Rabbi şükür, oruç ayı geldi. Oruç tutacağız, ne güzel. Ya Rabbi bu aya beni kavuşturdun, ne güzel. Senin için oruç Tutacağım. Senin için İslam'ın bir şartını yerine getireceğim. Bakın önemli bir şey. İslam'ın kocaman bir şartını yerine getiriyoruz ya Rabbi. Sevineceğiz. Ya Rabbi sen bana fırsat verdin. Sağlığım yerinde, sıhhatim yerinde, yürüyebiliyorum, gezebiliyorum. Camiye gitmem lazım. Ya Rabbi namazını kılmam lazım. Sevinmemiz lazım. Koşmamız lazım. Hani Peygamber Efendimiz'in yedi e, tür insan arşın gölgesinde gölgelenecek diye buyurmuş olduğu bir hadis-i şerif vardı ya, hepimiz hatırlarız. Onlardan bir tanesi de neydi? Kalbi mescitlere bağlı olan insanlar. Öğleyi kıldı, ne yapıyor? İkindiyi bekliyor. İkindi de gelse de ikindiyi de kılsam. İkindiyi kıldı, akşam olsa da akşam namazını da kılsam. Kalbi mescitlere bağlı. Yani ibadetlerde biz böyle bir zevk duymamız, böyle bir şevk duymamız lazım ki onun tadına varalım. Yoksa ya şimdi kim namaz kılacak işte? Yorulmuşum, nasıl kılayım? Nasıl abdest alayım? Bu soğukta nasıl abdest alayım? Bu sıcakta nasıl namaz kılayım? Bahanemiz çok olur o zaman. O zaman bahanemiz çok olur. Şeytanın bize türlü türlü bahaneler olur. O kadar bahane bulur ki şeytan bize. Oho, saymazsın, saysak bitiremeyiz. Ama Allah-u Teala bana sıhhat verdi. Allah-u Teala bana ömür verdi. Allah-u Teala bana böyle güzellik verdi. Ne yapmam lazım? İbadetlerime devam etmem lazım. Bu ibadetler yevm-i kıyamette benim cennete gireceğime vesile olacaktır. Benim amel defterimin ağır gelmesine vesile olacaktır. Benim Ramazan ayında tutmuş olduğum bir günlük orucum belki de benim cennete girmeme vesile olacaktır. Benim kıldığım bu cuma belki de amel defterimin sevabını tartılıp da günahından fazla gelmesine vesile olacaktır. İbadetler yaparken bunu düşünmemiz lazım. Bir vakit namaz kılacağım. Belki bu vakit namaz benim amel defterimi günahlarımdan fazlasını yapıp benim cennete gireceğime vesile olacaktır. İnancımız bu olması lazım. Yoksa ibadetleri kendimize külfet görürsek, ibadetlerimizi kendimize bir yük görürsek onun hem tadına varamayız hem de ondan gerçek manada istifade, istifade etmiş olamayız değerli Müslümanlar. Ramazan ayı bize neyi öğretti? İkincisi bize yardımlaşmayı öğretti değil mi? İbadeti öğretti, yardımlaşmayı öğretti. Fakirin halinden anlamayı öğretti. Yoksulun halinden Anlamayı öğretti. Fakirliğin, yoksulluğun, açlığın, susuzluğun ne derece önemli olduğunu Ramazan ayı bize öğretti. Ne yaptık? İyilik, güzellik, hayır ve yarar işleri yaptık. İyilik yaptık, güzellik yaptık, yardımlaşma yaptık. Dinimizin emri ve kamil bir Müslüman olmanın gerekliliği olan insanlara yardımı, insanlara yardımı, fakire yardımı, güçsüze yardımı, mahruma yardımı, kimsesize yardımı, yetime yardımı Ramazan bize öğretti. Vaazın başında dedim ya, bir okuldu Ramazan, bir mektepti, bir medreseydi. Terbiye etti bizi, öğretti bunları. Merhametli olmayı öğrendik. Dünya malının geçici olduğunu öğrendik. Malın mülkün geçici olduğunu öğrendik. Fakire verip de kalbimizin mutmain olmasını gördük. Bir insana yararlı olup da bir insanın ihtiyacını giderip de kalbimizin mutmain, gönlümüzün huzuru dolduğunu Ramazan ile öğrendik. Bunu ne yapmamız lazım? Bunu sürdürmemiz lazım. Bitmesin. Değerli Müslümanlar, bu bitmesin. Hayır hasanet bitmesin. Ne buyuruyor Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de? Ve teâvenû alel birri ve tekva ve lâ teâvenû alel ismi vel udvân. İyilik ve takvada yarışın, yardımlaşın, günah ve düşmanlık üzerine de yardımlaşmayın. Yarışın, iyilikte yarışın. Bir insan bir iyilik yapıyorsa, onun imkanı varsa, benim de imkanım varsa, ben de onu bakıp, ona bakıp yarışmak lazım. Ben de yapabilirim. Ben de bir insanın ihtiyacını giderebilirim. Ben de bir cami yaptırabilirim. Ben de bir Kur'an kursuna yardım edebilirim. Ben de bir Müslümanın elini tutabilirim. Ben de bir çeşme yaptırabilirim. Bir su yolu yaptırabilirim. Bunu çeşitlendirebiliriz. Yapabilirim. Allah-u Teala bana bunu vermişse bunu ben ebedi bir kazanç haline getirebilirim dememiz lazımdır. Yoksa kazandıklarımızın hiçbiri bize bir fayda vermeyecektir. Eğer dini mübin İslam için harcarsak, Allah için, Peygamberimizin emri için, insanlık için, Müslümanlık için, Kur'an için harcarsak onun kat kat misli misli ecrini, mükafatını yevm-i kıyamette görürüz. Biz buna inanıyoruz. Bizi diğer insanlardan ayrı tutan, ayrı kılan budur. Ahiret inancımız var bizim. Öldükten sonra dirilişe inanıyoruz biz. Dünyada her ne yaparsak onun karşılığını ahirette göreceğimize inanmış insanlarız biz. Değil فَمَنْ يَعْمَلْ مِسْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَى وَمَنْ يَعْمَلْ مِسْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَى. Açık bir emir Allahu Teala açıkça buyuruyor. Zerre miskalı bir iyilik yapsa Allahu Teala onun karşılığını iyilik olarak sana verir. Zerre miktarı bir kötülük yapsan da Allahu Teala onu şer olarak sana verir. Bakın, dinimiz zerre miktarı bir iyiliğe değer veriyor. Zerre miktarı bir iyiliğe değer veriyor. Zerre miktarı bir kötülüğün de hesabını soracağına emir buyuruyor, dikkat çekiyor. Peygamber Efendimiz de öyle buyuruyor. Bir hurma tanesi olsa bile iyilik yapın, sadaka verin. Bir hurma tanesinin ne özelliği olabilir ki? Kaç lira olabilir? Nicelik, nitelik önemli değil değerli Müslümanlar. Sayı önemli değil. Ne önemli? Vermek. Ne önemli? İhlas önemli, samimiyet önemli. Elinden bir hurma mı geliyor? Hurma mı vermek istiyorsun? O kadar mı gücün var? Yeter ki sen samimi ol. Sen o hurma, bir tane hurma belki de başkasının trilyonlarca parasından daha değerli olur Allah indinde. Ne var burada? Samimiyet var. Ne var burada? İhlas var. İhsan var. Yardımlaşmayı, dayanışmayı da bu çerçevede yapmamız lazım. Yani rızayı bari'yi gözetmemiz lazım. Allah rızasını gözetmemiz lazım. Allahu Teala için yapmamız lazım. Allahu Teala benim bu yapacağım ibadetten, bu hayır hasanetten razı olacak mı, olmayacak mı? Bunu düşünmemiz lazım. Olacaktır diyorsak o zaman yapmamız lazım. İnsanların bizi kınamasına, toplumun bizi kınamasına, toplumun bizi hakir görmesine aldırış etmeyelim. Allah razı olsun yeter. Peygamber Efendimizin rızası olsun yeter. Gerisi teferruat. Hayır hasanet, iyilik yaparken de inancımız, düşüncemiz bu olması lazım değerli Müslümanlar. Sürdürelim bunu. Sadakalarımızı sürdürelim. Çünkü sadakalarımız bizi çeşitli musibetlerden, belalardan korur. Rızkımızın genişlemesine vesile olur. Bunları çeşitlendirebiliriz. Verdiğimiz bir sadaka, verdiğimiz bir yardım bizi çeşitli belalardan korur değerli Müslümanlar.
Muhterem cemaat, cemaatimiz çok kalabalık olduğu için namazlarımızda saf düzeni aldığımız gibi namazda saflarımızı o şekilde düzene alalım kardeşim.
Bizi musibetlerden korur.
Dışarıda bekleyen bir sürü kardeşlerimiz var.
Cennete girmemize vesile olur. Sadakalarımız, iyiliklerimiz, zekatlarımız cennete girmemize vesile olur. Yani iyilik yapmayı, yardım yapmayı, sadaka yapmayı, zekat vermeyi sadece Ramazan ayına hapsetmeyelim. Ramazan ayında vermek çok sevaptır. Mükafatı çoktur. Ama diğer zamanlara da bunu yayalım. Diğer zamanlarda bunu yapalım. Yani sürdürelim bunu. Az da olsa. Yani bütün yiyeceğini, içeceğini, paranı hep ver, kendin aç susuz kal demiyoruz değil mi Müslümanlar? Ne diyoruz biz? Gücün nispetinde. Bakın Peygamber Efendimizin o hurmasını örnek. Bir hurma değil mi? Bir hurmayı örnek verdim. Ama ne var dedim? Samimiyet olsun. Samimiyet. Gösterişten uzak. İnsanlar beni ansınlar. İnsanlar şu adam ne kadar ne kadar hayırseverdir. İnsanlara böyle böyle yardım yapıyor, böyle böyle sadaka veriyor desinler için verirsek ondan bir fayda göremeyiz. Ondan bir fayda göremeyiz. Amacımız ne olacak? Rızayı bari olacak. Allah rızası olacak. Kibirden, gururdan, gösterişten, fakiri incitmekten, gönül kırmaktan, başa kalkmaktan, eza etmekten, cefa etmekten yaptığın hayır ise onu yapma daha iyi. Kur'an-ı Kerim de bunu sayıyor. Allah-u Teala da bunu bize anlatıyor. Başa kalkmayın, eza etmeyin, gösteriş yapmayın değil mi? Samimi olun. Samimi olun değerli Müslümanlar. Samimiyet, ihlas, rızayı bari her şeyden önemlidir, her şeyden üstündür. Bunu da devam ettirelim değil mi? Bak Ramazan'da bunları kazandık. Neyi kazandık? İbadeti kazandık. Namaz kılmayı. Beş vakit namaz kılmayı. Artı bir de ne vardı? yirmi rekat da teravih vardı değil mi? Bunu da yaptık. Zor geldi mi? Yok. Hatta ve hatta çoğumuz veya içimizden bazımız ne yaptılar? Hatimle teravih namazı kılmaya da gittiler. Ne güzel. Hem de bir hatim yapmış oldular. Bu da güzel. Bakın bunlar yük değil. Bunlar yük değil. Bunlar insana huzur veren şeyler. Artı yirmi rekat da fazla kıldık değil mi Ramazan boyunca? Ama şimdi teravih yok. Ama hiç olmasa beş vakit namazımızı ne yapalım? Kılalım, devam ettirelim. Bu bizim borcumuz, bu bizim sorumluluğumuz, bu bizim gözümüzün nuru, bu bizim cennete girmemize vesile. Ne yaptık?
Sadaka, zekat, yardımlaşma, dayanışma, buna devam edelim. Buna devam edelim. Fakir yoksulu düşünelim. Özellikle depremzede kardeşlerimizi düşünelim. Onlara yardım yapalım. Onların gönlünü alalım. Akrabamıza, eşimize, dostumuza, komşumuza, yolda kalmışa, hastaya, mahruma, mağdura elimizden geldiği kadar bu yardımları çeşitlendirelim. Bunları yerine getirelim değerli Müslümanlar. Bir tane daha söyleyeyim. Ezan-ı Muhammed okunuyor. Bir de değerli Müslümanlar, oruç tuttuk, oruçlarımızı da devam ettirelim. Sadece Ramazan'a has değildir oruç tutmak, değil mi? Bakın Şevval orucu var. Altı gün. Peygamber Efendimiz buyuruyor ki Şevval ayının altı gün orucu tutan seneyi oruçla geçirmiş gibi olur. Bunu tutmaya çalışalım. Artı ne yapalım? Perşembe, paz- pazartesi günleri oruç tutmaya çalışalım. Peygamber Efendimiz devam ettirmiş sünnet bir oruç. Ameller, ameller Allah-u Teala Perşembe ve pazartesi günü sunulur buyuruyor Peygamber Efendimiz. Ben de o gün amelimin sunulacağı gün oruç tutayım, oruçlu olmak istiyorum buyuruyor. Biz de devam ettirelim yani orucu sadece Ramazan'a has bırakmayalım, devam ettirelim. Pazartesi tutalım, Perşembe tutalım, ay on üçü, on dördü, on beşinde tutalım, Şevval orucunu tutalım. Yani bunu elimizden geldiği kadar da devam ettirelim. Bakın bir ay tuttuk. Ne oldu? Su gibi geldi geçti. Bir ay tutan insan haftada bir gün tutalım, iki gün tutalım. Bunu da böyle devam ettirelim. Rabbim ibadetlerimizi devam ettirsin, devamlı olan kullarından eylesin. Kulluğunu devamlı olan kullarından eylesin. Bizi bağışlasın, bize merhamet etsin, günahlarımızı affetsin. Lillahi Teala Fatiha.